Ebeveynlerim, kardeşim ve nacizane bendeniz tamam ve kafi. Son altı yıl boyunca türlü türlü zorladım. Bir türlü olmayınca artık dur demek gerekti. Öyle yaptım, bunaltılar basınca kaçtım. Bir parkta soluğu aldım, şimdi gene bir parktayım. Tek bir fark var, memleket denen o yer. Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık. Farka varmadan kemale çünkü çok da derdi yaş. Kabullenirsin orada sana yabancı parkta. Gene uzaktan evler izledim Mayıs ayında. Eğer ki tutunacak bir damla dökme deste yoksa adama dar gelir oturduğun o tahta bank. Altı yıl sonunda bolca söyledim. Hay tükürdüğüm şu şansa bak. Bak da ibret al, balkonunda keyfi dışarı dal bırakmış aileler. Saatlerce insan izleyip de küfreden o ben. Tam bu yüzden işte sen yakışmamıştın hiçbir baltaya. Sormak isterim acep neden ki hayata pek meraklı olamadım maalesef ki. Bunu dediğimi tam şu dakika duysa biri çıkar gelir ve der ki ulan bir günlük olsun, yalandan ziyan peşinde koşma bari. Dediğini olduğu zaman da ben de şöyle söylerim, hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni, fazla hırpalanmadan kapatalım bu defteri. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Dört ceset gücünde gölgelerle debelenirken sendeler kafam düşer mesafe tanımadan. Bana musallat olmuş haybeden ziyan. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Dört ceset gücünde gölgelerle debelenirken sendeler kafam düşer mesafe tanımadan. Bana musallat olmuş haybeden ziyan.